Katil koca Tanju Y.A. eşi Selda Acar'ı öldürüp kaçarken polis ve jandarma işbirliğiyle yakalanmıştı. Yaklaşık 3 saat süren sorgulamasının ardından Tanju Y.A., eşi Selda Acar'ı canavarca hisle öldürmek suçuyla tutuklanıp cezaevine gönderildi. Adliye girişi ve çıkışında da çelik yelek bulunan katil zanlısının suçunu itiraf ettiği ve kıskançlık yüzünden cinayeti işlediğini, pişman olduğunu söylediği öğrenildi. İfadesinde uyuşturucu ve alkol kullandığını da söylediği öğrenilen Tanju Y.A., eşinin boşanmak için girişimde bulunduğunu ancak daha sonra anlaştıklarını ifade ettiği belirtildi. Çiftin daha önce birkaç kez tartışıp kavga ettiği ancak Selda Acar'ın eşinden şikayetçi olmadığı öğrenilirken, Selda Acar'ın 8 aydan bu yana Fethiye'de kiraladıkları ve cinayetin işlendiği evde oturdukları ifade edildi. Selda Acar'ın eşinden uzaklaştırma talebinin bulunmadığı da söylenirken, cinayet zanlısı Tanju Y.A. olaydan dolayı pişman olduğunu ifadesinde belirttiği belirtildi.